Bir yıl geçmeye birkaç gün var. Ama bu bir yıl nasıl geçti doğrusu bilmiyoruz. Çünkü bu bir yıl her gün her gün bir kere daha bizi düşünmeye sevk etti. Bu millet kendi içinden nasıl insanlar çıkardı ki kendi milletini, kendi devletini, kendi halkını öldürmeye yeltenecek kadar gaddar olabildiler. Bunu içimize sindiremedik. Biz milletimize asla toz kondurmayız. Dışarıdaki düşmanlarla kavga etmeyi, can vermeyi biliriz. Çanakkale'de iki yüz elli bin insanı, Sarıkamış'ta doksan bin insanı, İstiklal Harbi'nde otuz bin üzerinde insanları, Osmanlı'nın hayat süresi boyunca milyonlarca insan şehit verdik ama bu on beş Temmuz'da bu kahpelerin yaptıkları kadar hiçbirisi bize ağır gelmemişti. Bu çok ağır geldi. Bu bizi çok yürekten yaraladı. Atlattık. Artık diyoruz ki milletimiz alıştı. Ne içten ne dıştan gelen bu hainlere, bu kahpelere bu millet asla yüz vermez. Onların karşısında dimdik ayakta durur. Bu milletin genlerinde yiğitlik var, kahramanlık var, vatan sevgisi var, inanç var. Bu milleti kimse dize getiremez.
Hiç babasını da sormadı. Ne o gece sordu. Ertesi gün zaten yüzünü görmedim, ben adli tıptaydım. Kahvaltı yapıyorduk. Meclise atılan her bombada evimiz yerinden oynadı. O sololarla yaptıkları F on altı. Abla dedi, kulağımın dibinden mermi geçti, duyamıyorum dedi. Ya dedim lütfen dedim beni çek dedim. Aslarlarda o, o tür araçlar olur ya, iki kamyon asker gidiyor. Derken bir kam yerde yatan dedim, benim eşim olabilir dedim. Ne olur yanına gidebilir miyiz dedim. Hayır dedi, gidemeyiz. Gidersek açık hedef oluruz. Ne olursunuz dedim, o yerde yatan benim eşim olabilir. Bir yanına gidebilir miyiz dedim. Tamam dedi, kalk seni götüreceğim. Kalktık ayağa, gittim. Ayaklarının dibine çömeldim. Ayakkabılar, çoraplar, pantolon, tişört hepsi oydu. Ama benim emin olmam gerekiyordu. Ee, ne, niye emin olmam gerekiyordu biliyor musunuz? Hani o nefes borusu ve gırtlağını gördüğüm, adama ne yapmışlar dediğim kişi var ya, o benim eşimmiş.
O yüzden o an hani çok da e, kaotik bir ortamdasınız. Ellerimi sağlı sollu ceplerine atmak geldi. Ellerimi cebine attığımda dört şey geldi elime. O gelenlerden bir tanesi bu telefon. Bu telefon eşimin telefonu. Misin? Ben gidebilir miyim dedim. Gitmek istiyorsan git dedi. Saate bir baktım. Saat on ikiye geliyordu. Gözüm yemedi o zaman. Erkek kardeşimi aradım. Çeker misin? O bir istedi. Ben iki tane çektim. Ve onlar eşimin dünya gözüyle tas tamam olan son
İçin açtığı bir yarışma programı vardı ve orandaki genel müdürlük, ben de Ankara'daydım o gece, on beş Temmuz gecesinde ve milletimizle beraber bu direnişe karşı benim bünyem, benim ruhum, benim fiziğim nasıl, ne şekilde ancak el verdiyse ben de o mücadelenin içerisinde bu milletin beraber kol kola.
Şehitlerimizle gurur duyuyoruz. Bu vatan bizim. Hiç hiçbir zaman yenilmedik, asla da yenilmeyeceğiz ve bu hainlere yedirmeyeceğiz.
Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Eski mahalleme geldim. Eski mahallemde sizinle birlikte olmaktan onur duyuyorum.
Herkes bunu böyle bilsin. Öncelikle
Çok mutluyum. altı sene ben de Beykoz'da sizin gibi yaşayan birisiydim.
her zaman onları gururla yaşayacağız ve yaşatacağız.
Daha sonra Avrupa yakasına taşınmama rağmen yine de gönlüm burada.
Vatanımı çok seviyorum.
Çünkü hemen hemen her ay bir ya da iki sefer mutlaka Beykoz'a
Şehit eşi olmaktan gururluyum.